Cumhuriyet Halk Partisi Kanada British Columbia temsilciliği olarak on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarız.
Atam, bugün Türkiye'm bağımsız bir ülke ise ve biz şu anda Türkçe konuşabiliyorsak, bunu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşımızı on sekiz silah arkadaşı ile birlikte başlatmanıza borçluyuz.
Ben bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ı içinde Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin soyluluğundan doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu ulusal kuvvete, bu Türk milletine güvenerek işe başladım.
Her şey unutulur. Fakat biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Ben de bir gün sporcuydum. Ülkemi temsil etmeyi ve bir sporcunun öğrenimlerini tecrübe etme şansı buldum. Sporun vücutta oluşturduğu çevikliği ve pratikliği hissettiğim kadar kendimde oluşan disiplin ve ahlakı da asla unutmadım. Atatürk'ün sporculara ve gençliğe verdiği önemi bir gün değil, her gün anlamak ve yaşatmak umuduyla. Nice güzel bayramlara.